Merhaba sevgili kardeşlerim. Bu dersimizde diyotun doğru polarmasını birlikte inceleyelim istiyorum. Yani diyota doğru yönde enerji uygulanması üzerine konuşalım. Devremizi şu şekilde kuruyoruz. Gerilim kaynağımızın artı ucu, diyotun anot ucu. Gerilim kaynağımızın eksi ucu. Anahtarımız şu anda açık. Akımı sınırlandırmak için direnç taktık. Şurası da diyotumuzun katot ucu. S anahtarımızı kapatırsak ne olacak? Hemen bir sonraki slayta geçmek istiyorum. S anahtarı kapatıldığı anda gerilim kaynağımızın artı ucundaki fazla oyuklar P tipi maddedeki oyukları birleşim yüzeyine doğru ittirirler. Aynı şekilde gerilim kaynağımızın eksi ucundaki fazla elektronlar N tipi maddedeki serbest elektronları birleşim yüzeyine doğru ittirirler. Dikkat ettiyseniz elektron akış yönümüz şu istikamette, oyuk akış yönümüz de şu istikamette. Yani elektrik akımının yönü şu istikamette. Malumunuz elektrik akımının yönü elektron akış yönünün zıttı olarak tanımlanmıştı. Evet, bu şekilde. Akım geçişi, akım geçişi üreteç devrede olduğu müddetçe devam eder. Yani diyotumuz üreteç devrede olduğu müddetçe üzerinden akım geçirmeye devam eder. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalın efendim.